Özel gereksinim bile aslında hayallerimizin peşinden gitmeye engel değil. En korktuğum şey dışarıdan bir takım engellerin önüme çıkması. Ne olursa olsun ben bundan vazgeçmeyeceğim, devam edeceğim. Ülkemi temsil etmek istiyorum ve tüm özel gereksinimli birey arkadaşlarım için de öncü olmak istiyorum.
Çocuklar dostluk kurar, şarkı söyler çocuklar.
Ben Çağla Kıcır. 17 Şubat 2005 yılında İskenderun'da doğdum. Ancak benim bu görme durumumdan dolayı ben az gören bir bireyim. <laughs> Daha doğrusu özel gereksinimim var. Engel demek istemiyorum çünkü bu bir engel değil. Dolayısıyla eğer ben buna engel dersem kendimle çelişmiş olurum. Bu özel gereksinimimden dolayı Ankara'ya gelmek zorunda kalmışız eğitimimle ilgili. Müziği çok seviyorum açıkçası. Doğduğumdan beri diyebilirim. Çünkü ben daha bebekken bile annemin söylediği şarkıları söyleyip annemin yaptığı melodileri tekrar ediyormuşum. Daha sonra 2,5 yaşındayken bir tane beyaz piyano vardı. O piyanoda ben daha dün annemizini çalarken benim müzik yeteneğimi işte o zaman fark etmişler. Özel eğitimde de müzik hocalarım benim müzik yeteneğimi fark etmişler. Hatta müzik hocam bana şey demiş, işte Çağla'nın kulağı üniversite düzeyinde, yani absolut kulak demişti. Absolut kulak demek mutlak kulak.
Bilmeyen için.
Yani müzik kulağından daha farklı bir kulak. Müzik kulağı sonradan da geliştirilebilir ama absolut kulak doğuştan gelen bir yetenek. Her notayı her şekilde duyabiliriz. Yani biz absolutler. Binde bir bulunan bir şey. Çok nadir bulunan bir özellik. Buzdolabı mesela bizim solden çalışır. Sol notasından. Sol diye böyle öter bazen. Benim mesela babam fırçamın pilini değiştirir. Re'den çalışır fırça böyle. Re ama kalın bir ses böyle bayağı. Sonra bakarım fırçanın pili zayıflıyor. Eyvah. Re, do, si. Böyle si'ye kadar gelir o böyle. Si, si bemol. Aa derim tamam bu fırçanın pili bitmiş derim yani.
Hangi ses?
Mi. Süpürge mi sesini verdi. Benim ilk tanışmam operayla ben 7. sınıfta müzik dersindeydik. Öğretmenimiz, müzik öğretmenimiz de Ankara Üniversitesi Opera Bölümü mezunuydu. Bize İstiklal Marşı'nı, öyle normal İstiklal Marşı'nı okutuyordu. Bana sıra geldi. Benim zaten çok sesli müziğe merakım vardı. Tabii ben daha farklı okumuş olacağım ki arkadaşlarımdan. Bende o müzik ışığını, o sanatçı ruhunu gördü galiba. Biz seninle çalışmalara başlayacağız dedi. O kadar böyle Allah'ım o kadar mutlu oldum ki. <laughs> Opera dışında ben Türk sanat müziğini çok seviyorum. Benim anneannem Türk sanat müziğini çok dinler. Hatta birkaçını da bana da öğretmişti. Boş Çerçeve, Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar. Hatta zannedersem Böyle mi esecekti Hüzzam makamında. Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar, son günümde bu rüzgar. Benim ailemde hiç operaya karşı öyle bir ilgi olmadı. Çünkü genelde bizim ülkemizde opera çok rağbet görmez yani. Genelde operayı bağırtı olarak algılarlar ama aslında asla öyle değil. Opera da her sanat gibi gerçekten çok önemli. Ben operayı ilk şeyden dinledim. Montserrat Caballé diye bir opera sanatçısı var, soprano. Caro Mio Ben adlı Arianti bana müzik öğretmenim dinletmişti. Gel sen bunu ezberle, daha sonra seninle bunu çalışacağız dedi. Ben bunu dinledim ama o kadar büyülendim ki çünkü çıkardığı sesler çok farklı. Yani o rezonans, diyaframını kullanması, sesini normal bizim Türk müziğindeki gibi değil de daha böyle farklı, daha hacimli kullanması çok dikkatimi çekti. Dedim ben de böyle yapabilirim. Benim de böyle yapmam gerekir dedim.
Caro mio ben, credimi almen, senza
13 yaşındaydım. Yani ben 7. sınıftayken operayla yani resmen tanışmış oldum. Şu anda 11. sınıf öğrencisiyim. Ben normal lisede okuyorum. Yani akademik bir lisede. Aslında ben Güzel Sanatlar Lisesi'ne de gitmeyi çok düşündüm. Çünkü Güzel Sanatlar'da direkt müzikle iç içe olabilirdim ama bana şey dediler. Yani sen güzel sanatlara gitme. Hani akademik anlamda senin için çok daha iyi olur. Çünkü ben akademik anlamda da başarılıyım. Başarılıydım da. Yani sınavlarım hep iyiydi. Hani az görmeme rağmen mesela bana soruları öğretmenlerim okurdu. Ben onları söyleyerek soruların cevaplarını söylerdim. Testse işaretlerdi, klasikse yazarlardı. Yani hani o konuda öyle bir ciddi anlamda bir sıkıntım olmadı. Dolayısıyla annemle babamın da desteğini tabii unutamam. Onlar bana bu konuda çok yardımcı oldular. Eğitim hayatımı böyle sürdürüyorum.
İyi bir dinleyici, dersi çok iyi dinler ve dinlediğini, öğrendiğini kolay kolay unutmaz. Öğretmenleri de Çağla'nın bu yeteneğinin farkında oldukları için Çağla'yla hiç zorlanmadılar. Yani Çağla onları zorlamadı diyelim daha doğrusu. Onu biz de anlayamadık.
Anne karnında da olmuş olabilir dediler. Yani genetik de olabilir dediler ama genetik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biz mesela Çağla'nın kardeşi var. Herhalde Çağla'da böyle genetik bir sorun olsaydı Buğlem'e de yansırdı diye düşündük. Yani anlamadık ki anne karnında bir rahatsızlık, benim geçirdiğim bir rahatsızlık olabilir dedik. Ya da neden olduğunu doktorlar da söyleyemediler.
Annem öğretmen, babam okul müdürüydü benim okulumda. Hiçbir zorluk yaşamamıştım. Her türlü açığımı onlar kapatıyorlardı. Gel zaman git zaman tabii ki liseye başladım. Sudan çıkmış balığa döndüm. <laughs> Çünkü annemle babam yanımda yok ve ilk defa ya, okulumun çok güzel olmasına rağmen öğretmenlerimin, arkadaşlarımın beni çok sevmesine, bana çok değer vermesine rağmen ben böyle bocaladım yani hani psikolojik olarak böyle mesela her yerde annemin sesini duymaya başlar gibi oldum. Parfüm kokusu aldığım zaman annemin böyle sanki kokusunu alıyor gibi hissediyorum. Dolayısıyla bu beni çok etkiledi. Olumsuz anlamda çok üzdü beni.
Türkiye'de sadece doğru adımları atmak değil, aynı zamanda doğru yerde doğru kişilerle karşılaşmak da çok önemli diye düşünüyorum. Siz istediğiniz kadar doğru adımları atın, fakat o attığınız doğru adımların karşılık bulacağı bir güzel bir nezih bir eğitim kurumu ve bu eğitim kurumunu bir ete kemiğe büründüren kıymetli öğretmenlerimiz varsa sizin o doğru yolunuzun veyahut da hamlelerinizin bir anlamı oluyor.
Güzel sanatlara ama gene de sınavına girmek istedim. Hani kendimi denemek istedim. Kazandım, tam puan aldım güzel sanatlardan. 100 aldım ama dedim hani başta da dediğim gibi akademik bir eğitim almak için güzel sanatlara gitmedim. Ama şu anki gittiğim okulda da gerçekten müziğe, operaya ve her türlü şeye çok çok derin saygı duyuluyor. Yani ben söylediğim zaman insanlar böyle donup kalıyorlar, yani bakıyorlar. Şu an düşünüyorum, hani belki böylesi daha iyi oldu. Çünkü mesela çok önemli insanlarla tanıştım.
Ama ses gözlerimin üstünden çıkıyormuş. Gazi Üniversitesi Müzik Eğitimi bölümünde koro hocamız Suna Çevik, profesör kendisi. Bir gün beni aradı ve çok yetenekli bir kızımızla karşılaştığını söyledi. Dinlememi rica etti. Ben de hemen dinledim Çağla'yı. Gerçekten Çağla özel yeteneği olan, çok bilinçli, şanı da çok kolay kavrayan bir özel kızımız. Çok yetenekli.
Ben şunu anladım. Özel gereksinim bile aslında hayallerimizin peşinden gitmeye engel değil. Benim operada en korktuğum şey, ailemin de endişelendiği şeydir bu.
Engellerin önüme konulması, yani hani benim kendi engelimden dolayı dışarıdan bir takım engellerin önüme çıkması. İşte sen yapamazsın, görme engelinden dolayı operayı yapmasan daha iyi olur gibi söylemlerin benim önümü kesmesi. Ama ne olursa olsun ben bundan vazgeçmeyeceğim, devam edeceğim ki benim şu anki hedefim üniversiteye girip opera ve şan bölümünden yani tam burs almak istiyorum ve yurt dışında bu konuyla ilgili eğitim almak istiyorum. Yani elimden geldiğince bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum ve kendimi geliştirdikten sonra da ülkemi temsil etmek istiyorum ve benim için ve tüm özel gereksinimli birey arkadaşlarım için de hani şey yapmak istiyorum. Onların da hayatını kolaylaştırmak istiyorum açıkçası. Öncü olmak istiyorum. Yani insanlara hani hiçbir şeyin engel olmadığını göstermek istiyorum.
Sen. Şimdi biraz daha şan. Senza di te.
Herhalde artık etrafımda o kadar çok söyleniyordu ki ben bile artık hani olmaz herhalde ya falan diyenlerden oluyordum az daha yani. Ama sonradan görme engelli opera sanatçılarını da gördüm ve bunun çok çok mümkün olabileceğini düşündüm, yani inandım. Bastonla bile olsa kadın mesela çıkıyor, gayet performansını sergiliyor ve inanılmaz bir şekilde sergiliyor bu performansı. Hatta Andrea Bocelli vardır, İtalyan opera sanatçısı. Aslında onun hayatından bile bir şeyler aslında insanlar öğrenmeli. Çünkü adam hukuk mezunu aslında. Üniversite anlamında opera şeyi yok. Adam sonradan opera hayatına atılıyor. Hatta pek çok yerlerde de kabul görmüyor işte. Görme engelinden dolayı operayı hani yapamazsın. Çünkü opera aslında baktığımız zaman kolay bir şey değil, kolay bir uğraş değildir. Pek çok tiyatral anlamda kostümdür, mimiktir vesaire ama konser şarkıcılığı da var. Konser şarkıcılığında sadece orkestra önünde oluyorsunuz ve piyano önünde söylüyorsunuz. Yani herhangi bir dekora, herhangi bir tiyatral anlamda bir şeye gerek kalmadan. Dolayısıyla Andrea Bocelli de harika yani performansını sergiliyor ve şimdi herkesten de takdir alıyor tabii ki. Böyle bir durumda ben neden yapamayayım? Ben neden bu engelime rağmen neden opera sanatçısı olup da neden ülkemi temsil etmeyeyim?
Yatabilmirem bu.
Bu bir dezavantaj yani her şekilde ama ben şöyle düşünüyorum. Yani belki diyorum bu olmasaydı, hani belki az görmeseydim, Belki de bu kadar iyi müzik kulağına sahip olamayabilirdim yani hani ya da belki de bu kadar güzel yerlere gelemezdim diye düşünüyorum. Çünkü tabii malum hani özel durumunuz olduğu zaman insanlar tabii eğer bu insanlar bilinçli insanlarsa sizin üstünüze daha çok düşüyorlar. İşte nasıl yapabiliriz, nasıl hayata uyum sağlaması için katkıda bulunabiliriz? En çok mutlu olduğum şey de şu, bunu söylemeliyim. Küçük kardeşim daha 7 yaşında. Diğer yaşıtlarından çok farklı algılayan bir çocuk. Benim az görmemi düşünüp ağlayan bir çocuk, öyle söyleyeyim size. Sen nasıl tek başına yemek yapacaksın? Sen nasıl opera sanatçısı olacaksın? Tek başına sahneye çıkamazsın diyen bir çocuk daha bu yaşında. Belki de yaşıtlarımdan çok çok daha üst düzeyde benimle bu tür şeylerde yani konuşması, bana yardımcı olması. Yani hayatta en çok mutlu olduğum şey kardeşimle vakit geçirdiğim zamanlar yani. Benim en büyük hayalim şu aslında, özetlemek gerekirse. Operacı olmak istiyorum, opera sanatçısı olmak istiyorum. Ama ben sanatın yalnızca notalardan ibaret olmadığını düşünüyorum. Sanat kişiliğini de ortaya koyabilirsen sanat olur benim için. Operaya kendimden de bir şeyler katmak istiyorum. Ben eğer ki bunu hakkıyla yapabilirsem, kendimden bir şeyler katıp ülkemi temsil edebilirsem, yani daha doğrusu hem Atatürk'ün izinde ve Leyla Gencer gibi, Bülent Bezdüz gibi, Ezgi Karakaya gibi ve daha birçok opera sanatçısı gibi kendi ülkemi temsil edebilirsem yurt dışında ya da farklı yerlerde, işte o zaman benden mutlusu yoktur yani. <laughs>
Benim düşlerim beyaz, bulutlar kadar temiz. Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın. Gelin siz de çocuk olun, düşlerimi kurtarın. Düşlerimi kurtarın. Düşlerimi kurtarın.